Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Hello Kitty çizmeyi öğre- öğreteceğiz. Ve babam da.
Bu, evet. Arkadaşlar bugünkü çalışmamızda Hello Kitty nasıl çizilir ona çalışacağız. Resim defterimizi alıyoruz. Resim defterimizin ortasına öncelikle Hello Kitty sade bir model. Yani çok e, karma çizgileri olmayan bir model. Bilmemiz gereken tek şey Hello Kitty'nin yüzü yuvarlak değil. Sanki kenarları olmayan bir dikdörtgen gibi.
Evet.
Şöyle ve çok uzun bir dikdörtgen de değil. Örneğin çalışma alanımızı şöyle hafifçe bir dikdörtgenle belirtelim. Bu, e, biz bu çizgilere kılavuz çizgiler diyoruz. Resim bittikten sonra bu kılavuz çizgileri siliyoruz.
Ve
Öncelikle, hatta ben normal çizimlerde kılavuz çizgisi kullanmadan çizim yaparım. Ama yeni çizim yapacak arkadaşlar için kılavuz çizgilerini kullanmak e, önemlidir.
en önemli
Lütfen elime dokunmayalım. Yuvarlağımızı çiziyoruz. Şu şekilde. E, şurada bir tokası var.
çizdik.
O yüzden orada yuvarlağımızı devam ettirmiyoruz.
Oradan devam ettireceğiz.
Çizgilerimize şu şekilde Atik nasıl kamera kullanıyorsun canım? Şu şekilde çizgilerimize devam ediyoruz.
Hayır.
Şöyle. Daha sonra Hello Kitty'nin tokasını, kahvemi şuraya bir yere koyabilirsin canım. Şu şekilde tokamızı tamamlıyoruz.
Ondan sonra ne gelecek?
Daha sonra tokanın hemen bittiği yerde, aynı zamanda bu bir kare, şurada çizdiğimiz dikdörtgenin kenarına karşılık geliyor.
Oradan bir kulak çıkacak.
Kulağını yapıyoruz.
Öbür taraftan da
Diğer kulağını da yine simetrik olması için dikdörtgenimizin diğer tarafına yapıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, Hello Kitty'nin kulağı çok sivri değil. Yani çok...
ve iç kula Hello Kitty kulağın içi gözükmüyor filminde.
Evet. Hello Kitty'nin bir diğer özelliği de Hello Kitty'nin ağzı yok.
Baba ya biraz hızlı elim yoruldu.
Kameramanın eli yorulduğu için biraz hızlandırıyoruz şimdi çizimlerimizi. Hello Kitty'nin gözlerini çizdik. Şu gözleri, göz çizgisinin altından şuradan aynı zamanda şeklimizin tam ortasında da burnunu belirtiyoruz. Hello Kitty'nin gözlerini boyuyoruz.
Ben tutayım.
Gözlerini boyadık. Daha sonra Hello Kitty'nin e, hemen şu boyun kısmının altına bir U, U harfine benzeyen ya da bir çay bardağına benzeyen yuvarlağımızı çiziyoruz.
Değil. Yuvarlak. Evet. Ondan sonra ya orayı da ben çizsem.
Daha sonra daha sonra
Oradan bir çan gibi bir şey çıkartıyoruz.
Hello Kitty'nin elbisesini çiziyoruz.
Ve oradan bir çan gibi gözüküyor.
İn, dardan başlayıp dışa doğru genişliyor. Eteğin bittiği yeri şöyle bir çan görüntüsünü oluşturacak şekilde çiziyoruz.
Baba ya hızlan dememiş miydi?
Ondan sonra ayakları
Daha sonra ayaklarını şuradan burun hizasından aşağıya doğru geldiğini düşünün. Şu şekilde ayaklarını şöyle yuvarlıyoruz. Sonra diğer ayağını çiziyoruz. Şimdi Hello Kitty'nin kollarını şu dikdörtgenin olduğu yerden tekrar şöyle kolunu çiziyoruz.
baba Aktif dinlemesi için durdurabiliriz.
Şöyle Hello Kitty'nin elinin bir tanesini çizdik.
Evet.
Diğer elini de istediğimiz şekilde çizebiliriz. Ben onu da yine yanına böyle saygı duruşunda bir Hello Kitty çiziyoruz. Hello Kitty'miz bitti.
Bu doğru.
Şimdi Hello Kitty'nin elbisesine bir cep yapalım.
Şimdi boyama var.
Üstüne de birkaç tane desen yapalım. Mesela bir çiçek yapalım.
Bir de kalp.
Çiz çizimlerimizi Almoda Mobilya
Nokta com.
nokta com sponsorluğunda yapıyoruz. Almoda Mobilya'nın e, Almoda Mobilya'nın sahibiyim. Yardımcı olduğum için mutluyum.
Evet, donduralım.